Bir an düşündüm. Günaydın. Günaydın.
Merhaba başkanım.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizi sormalı.
İyi misiniz?
İyisiniz inşallah.
Sayın İzmir Sivil Toplum İlişkiler Müdürüm, Sayın Konak İşkur Şube ve değerli misafirler. dört yüz on beş T L hibe almaya hak kazanan İzmir Birlikte Tasarım ve Sayın İlhan Yaman'ın konuşmaları, İzmir Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü Sayın Turgay'ın konuşmaları, toplu fotoğraf çekimi ve kapanış.
Konak Belediyesi desteğiyle birlikte oluşturacağımız bu merkezde aslında bir temel oluşturmak istiyoruz. Bu merkezde tekstil ve endüstriyel tasarımla başlayıp artırılmış gerçeklikle devam eden, üç D yazıcılarla baskı hizmetlerinin sunulduğu, hatta yapay zeka uygulamalarını da yanına alıp deney merkezi yaratmak istiyoruz.
Bugün gururla söyleyebilirim ki toplumsal dayanışma adına örnek bu projeyi omuz omuza vererek gerçekleştirebileceğimiz bir ortamdayız. Yaman Tekstil olarak bu projenin paydaşı olmaktan mutluluk duyarız.
Özellikle yerel yönetimlerin bizim projelerimize destek olmaları ki Konak Belediye'miz bizim üç e, projemizde de destek oldu. Projelerimizin kabul edilmesinde bu çok önemli bir adım.
Ee, belediyemiz, İzmir İş Kadınları Derneğimiz ve Yaman Tekstil'le ortaklaşa düzenlediğimiz bir çalışmanın bugün e, başlangıcını hep birlikte yapıyoruz. Sivil inisiyatifle beraber yola çıkmak, özellikle kadınlarımızın iş dünyasında ve diğer e, ekonomik e, sıkıntıların aşılması noktasında yapılacak her türlü çalışmada Konak Belediyesi her zaman sizinle beraberdir. Zaten İzmir İş Kadınları Derneği proje yarışması gibi her ay bir proje üreten bir dernek. Onun için de sizleri kutluyorum. Hem geçmişte görev yapanlar hem de şimdi görev yapan arkadaşlar tam bir yarışma içindeler. O da bize güç veriyor. Konak Belediyesi geçmişten bu yana e, bu konuda sizlerden gelen projelere her zaman açıktır. Her zaman birlikte yol almaya, omuz omuza çalışmaya hazırız. E, tabii burada birlikteliğimizde önemli bir kurumda Halk Eğitim Müdürlüğümüz. Halk Eğitim Müdürlüğümüz Konak Belediyesi olarak yaptığımız tüm çalışmalarda e, gerçekten bütün samimiyetiyle özellikle eğitimcilerin e, bulunması, onların e, belediyeye katkı noktasındaki yapacağı çalışmalarda Sayın Müdürümüz her zaman yanımızda. Ona da ayrıca teşekkür ederim. Çünkü artık kamu kurumu, yerel yönetim, sivil inisiyatif bir araya gelince böyle güzel işler ortaya çıkıyor. Biz bu işin siyaseti değil, bu işin kentte, e, kentteki insanlara nasıl faydalı oluruz? Kadınlarımıza nasıl faydalı oluruz? Gençlerimize nasıl faydalı oluruz? Çocuklarımıza nasıl güzel e, çalışmalar yaparız? Bunun derdindeyiz. E, ben bu konuda e, bütün sivil toplum örgütlerine buradan seslenmek istiyorum. Konak Belediyesi her zaman projelere açık bir belediye.
Evet. Teşekkür ederim. Diğer şeylere bakalım. O zaman sen de söyleyeyim.